Merhaba sevgili oğlaklar, yükselen burcu ay burcu olan oğlaklar. Evet, oğlakları nasıl tanırsınız dediğimiz zaman sistemli, kuralcı, içine kapanık, bazı konuları çok fazla çevresinde açıklamayan, konuşmak istemeyen, her şeyi içinde yaşayan, güvenilir ama bu güven duygusunu da çevresine çok güzel hissettiren, biraz içine kapanık insanlar sevgili oğlaklar. Evet, oğlakların yöneticisi Satürn artık bu hafta ileri hareketine başlıyor. Ve tabii ki oğlaklar birazcık bir nebze nefes alıyorlar. Evet, tabii ki Jüpiter burçlarında hala Kova'da retro halinde. Fakat en azından Plüton'un retrosuyla Jüpiter'in retrosu olmasına rağmen Plüto da Oğlak burcunda retroda. Fakat Satürn en azından onlara yeni bir çeki düzen verecek. Yani kurumsal işleri varsa ilerlemeye başlayacak, sümen altında bekleyen işleri varsa yeniden düzelecek. Eğer herhangi bir şekilde terfi bekliyorsa işiyle ilgili bunlar tekrar gündeme gelecek. Ama terfi hızlı bir şekilde alır mı beklemek lazım. Çünkü kariyer evinde, tepe evinde Merkür Retrosu var. Merkür Retrosu biraz işleri ve kariyerini yavaşlatıyor. Yavaşlatırken bir şeyleri de öğreterek yavaşlıyor. Yani her retro insana aslında geçmişteki hatalarıyla yüz yüze getirmek için insanlara güzel bir sunum verir. O yüzden sevgili oğlakların bir kare açısı var. Kişisel evlerine biraz çevresini düşünmek, biraz kariyerini düşünmek zorunda. Mars da onlara büyük bir mücadele veriyor. Güneş de aynı zamanda güçlü insanlarla kuracağı iletişimi göz önüne getiriyor. Yani sevgili oğlakların yapacağı çok şeyler var. Bu arada Venüs de 12. evlerinde. Yani Venüs birazcık böyle gizli kapaklı sevgi, aşk, duygusallık, duygularını anlatamama, hislerini karşı tarafa söyleyememe, aynı zamanda çok sevdiği insanlara dolaylı olarak yardım etme, yani gizli olarak yaptığı yardımları çok fazla kimseye açıklamama, birazcık böyle sümen altı işleri yapmak ama bu oğlakların her zaman sevdiği işler zaten. Dert dinleyecek oğlaklar bu ara, insanlara motive edecek, güzel duygularını anlatacak, insanların kendi değerlerinin farkına varmasını sağlayacak. Yani sevgili oğlakların özellikle bu hafta çevre koşulları, çevresel ilişkiler, içsel ilişkiler, bunlarla kendilerini kombin ederek yaşayacaklar. Evet, bu arada uzun süredir Satürn Finans evinde retrodan kurtulduğu için para konusu birazcık daha hızlanmaya başlayacak. Artık parasının önündeki engeller kalkıyor. Biraz daha o duraksayan işler açılmaya başlıyor ve daha rahatladığını hissedecekler. Tabii ki Jüpiter hala retro yapıyor ama Satürn ileri, Jüpiter geri derken aradaki o ölçüleri bulmaya çalışın sevgili oğlaklar. Bu arada Plüton sizi oldukça hisli yapıyor. Geçmiş hayatınızdaki yaptığınız değer yargılarınızı bir gözden geçirmek konusunda fayda var sanıyoruz. Bunlara dikkat edin. Evet, pazartesi günü Ay Yay burcunda, Venüs de orada. Geniş geniş duygusal birikimleriniz var. Konuşacak çok şeyiniz var. Duygularınızı anlatmak için sizinle aynı duyguya paylaşan veya sizin duygunuza ortak olan insanlarla bir arada olmak isteyeceksiniz. Ve salı ve çarşamba Ay sizin burcunuzda. Sizin burcunuzda olması biraz sizi sertleştirir, yumuşak olmanız gerekiyor ama Merkür ve Mars karesi yaşadığınız için biraz kendinizi ifade ederken galiba biraz zorlanacaksınız sevgili oğlaklar. Ama bu sizi iyi de yapacak. Çünkü değer yargılarınızı ve çalışma gücünüzü, enerjinizi ortaya çıkaracak. Perşembe, Cuma, Cumartesi günü Ay Kova burcunda. Kova sizin aynı zamanda para evinizde ve orada retro Satürn'le birlikte, Satürn'den kurtulmuş retro Jüpiter'le birlikte. Yani sevgili oğlaklar, duygusal olarak çok arzuladığınız para rakamlarına biraz daha yaklaşacaksınız. Sevgiyle ve duyguyla çalıştığınız konulardan alacağınız paralar size duygusal tatmin sağlayacak. Ve tabii ki hafta sonu kısa yolculuklar, yaratıcı taraflarınız, enerjiniz, duygusal enerjiniz muhteşem. Pazar gününü çevrenize ayırdığınız zaman kendinizi çok daha mutlu hissedeceksiniz diyoruz ve sevgili oğlaklarımıza da muhteşem bir hafta diliyoruz.